Hüseyin Tutunma abiyle beraberken e, bir hangi sülaleden olduğunu tekrar bir soralım. Hangi sülalesin abi?
Biz tutumlar Hoyrazlar. Alaaddin Mahallesi'nden kökenimiz Hoyrazlar.
Hoyrazlar mı derler?
Hoyrazlar dediğin herkesten tutumlar dediğini tanıyan az olur.
Mes- e, Kaç kardeşiniz? Kardeşleriniz kimler? Mesela ne iş yapıyorlar onlar kısaca? Erkekler en azından.
Sekiz kardeş. İkisi rahmetli oldu, altı. İkisi bayan, ev hanımı.
Allah rahmet eylesin.
Biri matbaacı, biri işçi, biri boyacı.
Matbaacı?
Aşağıda Hedef Matbaası, Hedef Gazetesi.
O da sizlerdendir. Akrabanızdır.
Kardeşim Mustafa Tutum, kardeşim.
Ha, boyacı var.
Boyacı da abim. Kar, Adem Tutum.
Bunun adı ne? Hı, diğeri?
Diğeri Halit Tutum, o hükümetin çay bahçesinde çalışır.
Ha, çalışıyor. Evet.
İkisi ev hanımı.
İkisi devam. İkisi vefat etti.
Evet.
Diğer sizle beraber bir kişi daha kaldı.
İkisi öldü ya işte.
İkisi öldü. İki, dört. Biri boyacı, biri mat, biri matbaacı, altı, bir terzi sen, sizsiniz.
Ben,
Yedi.
evet.
Biri de şeyde çalışıyor.
Evet, evet, evet.
Sekiz toplam. Yani, e, tutumlar genelde e, Alaaddin Mahallesi'nde mi?
Evet, köken oradır.
Ha, tutum. Tulumlar farklı, tutumlar farklı tabii. Size Hoyrazlar mı diyorlar?
Tabii tabii, Hoyrazlar bize tutumlar, tutum.
Ha, tutumlar diyorlar.
Bizim kökenimiz Kurdun verdi. Ata yerimiz oradır, doğum.
Peki baba babanız? Babanız kim derlerdi? Babanıza kim derlerdi?
İşte Hoyrazlar. Babama Hoyraz derlerdi.
Adı neydi tam olarak?
Osman Tutum.
Osman.
Mezarcı Osman Hoyraz Osman derlerdi. Mezar kadar derlerdi. O öyle bildiğin için daha bilen çok olur.